Merhaba, bugün sizler için biraz yaşlı bir modeli Volkswagen Golf'i inceleyeceğiz. iki bin on iki yılından bu yana yollarda olan araç kısa süre içinde makyajlanacak. Bizim test etme sebebimiz ise hem kompakt sınıfın yeni modellerle kızıştığı bir dönemde bu segmentin en iddialı temsilcisini hatırlamak hem de izleyicilerimizden gelen test talebini hayata geçirmek. Volkswagen Golf, markanın M Q B ismini verdiği modüler platform üzerine inşa edilmiş. Köşeli farların çamurluklara uzanan kısımları oval tasarlanmış. Araç hala güzel görünse de rakiplerine göre yaşlı durduğu bir gerçek. Yan tasarımı incelediğimizde yıllardır değişmeyen hatlar karşımıza çıkıyor. Kapı kolları seviyesindeki kat izi ve kalın C sütunu şık görünüyor. Arka kısma geldiğimizde yine köşeli bir tasarım ve stoplarda yoğun led kullanımı görüyoruz.
Golf'ün iç mekanına geçtiğimizde kaliteli malzemelerden oluşmuş bir kokpitle karşılaşıyoruz. Bu segmentte hala kalite anlamında Golf'le boy ölçüşebilecek az model bulunuyor. Tasarımsa yılların izlerini taşıyor. Lake kaplama orta konsolda en üstte havalandırma ızgaraları, altta sırasıyla multimedya ekranı ve havalandırma kumandaları yer alıyor. Test aracımız gibi Highline donanımla birlikte orta konsolda altı buçuk inçlik dokunmatik bir ekran kullanılıyor. Dokunma hassasiyeti ve hızı iyi olan ekranın yetenekleri ise bir hayli kısıtlı.
Dizel motorlarında geçen yılın sonunda bir skandala imza atan Volkswagen, Golf modelinde bu skandala konu olmayan yeni bir nokta altı litrelik dizel motorunu kullanıyor. Bu motor üç bin iki yüz devirde yüz on beygir güç, bin beş yüz ile üç bin devir arasında iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Golf'ün rakiplerinin pek çoğunun yüz yirmi beygirin üstünde bir nokta altı litre dizel motorlara sahip olduğunu belirtelim. Alt devirleri canlı olan motor, aracın istekli bir şekilde hızlanmasını sağlıyor. Markanın D S G ismini verdiği yedi kademeli çift kavramalı otomatikleştirilmiş şanzımanla güç tekerleklere iletiliyor. Durkalk trafikte konforu görece düşük olsa da D S G vites değişimlerinde hızlı. Golf bir nokta altı T D I, fabrika verilerine göre sıfırdan saatte yüz kilometre hıza on nokta beş saniyede ulaşıyor. Ekonomik bir karakter çizen motorun test tüketim ortalaması ise altı litre olarak gerçekleşti. Golf genel anlamda yumuşak bir süspansiyona sahip. Ancak gövde salınımları kontrollü. Segmentinin en iyi yol tutanı olmasa da virajlarda güven veriyor. Sürüş konforu ise hala segmentinin en üstünde. Bir zamanlar kompakt segmentin en üstünde olan Volkswagen Golf, geçen yılların ardından rekabette güçsüz kaldı. Özellikle sürüş konforu ve iç mekan kalitesiyle rakiplerine hala fark atıyor olsa da teknolojik özellikleri ve motoruyla liderlikte kalamadığı kesin. Makyajla birlikte bu eksiklerin kapanmasını umuyoruz. Keyifli sürüşler.